Evet, A Class T V izleyicileri, farklı sektörlerden derlediğimiz konu ve konuklar ile her zaman sizlerle birlikteyiz. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir iki soru sorsak size olur mu?
Estağfurullah. Yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Eyvallah.
Bildiğimiz bir konuysa.
Eyvallah. Teşekkür ederim. Tabii bildiğiniz konu.
Rica ederim.
Şimdi yaş sizin ellinin üzerinde belli.
altmış dört.
Maşallah, nazar değmesin.
Teşekkür ederim.
Şimdi e, biliyorsunuz bu son zamanlarda bir yağ sıkıntısı başladı ülkede. Şimdi şeker yok diyorlar marketlerde.
Evet.
Yarın bir gün de un mun diyorlar. Şimdi bu yetmişli yıllarda biliyorsunuz bir stokçuluk vardı, bir şey vardı.
Aynen doğru.
Vatandaşa böyle sıkıntı yaşatılıyordu. Ya, aynı şimdisi onunla bir kıyaslarsak ne gibi e, benzerlik veya farklar var?
Şimdi şi-, şimdiki iktidarın yüzünden olanlar, o zamanki Amerikan ambargosu yüzünden olanlar. O zaman sıkıntı denen olaylarda sadece tüp gaz ve sanayi kuyruğu vardı.
Evet.
O da şöyle diyelim, fabrikaların üretimi ve ambargo yüzünden de. Fakat ilginç olanı bir şeyi var, ben de şunu söyleyeyim. O zamanki Ecevit hükümeti rahmetli, Ecevit hükümeti devrildikten sonra ne hikmetse ertesi günü bütün bakkallarda, marketlerde sanayi çıktı piyasaya ve tüpler piyasaya çıktı.
Evet. O şey devir kapandı gibi sanki o rahmetli Ecevit şey olunca her şey ortaya çıktı. Evet.
Aynen, aynen.
Evet.
Ama şimdiki olan,
Şimdi evet.
hani yaklaşık yirmi seneden bu yana olan, çok kıymetli olan iktidarımızın diyelim, beceriksizlerinin acısını çekiyor vatandaş.
Eyvallah.
Çünkü Türkiye'de olan tarım dahil buna en başta olan ne varsa yok edildi. Bilerek, bilinçli olarak bence.
Evet.
Sonuç bu. Ve bunun gibi daha kıtlıkları daha çok göreceğiz. Çünkü niye?
Daha yeni mi başladı diyorsunuz?
Yeni başladı. Benim gözümde. Yani çünkü tarım ekilmediği takdirde benim çünkü kendi çiftçi akrabalarım da var. Bu Çanakkale Çanakkale Biga bölgesinde.
Siz nerelisiniz? Oo, evet.
Yani bayağı bir akrabalarım var orada. Onlardan da pay biçebiliriz. Tarlalar ekilmediği takdirde üretim olmaz. Hani ne derler yani, buğday olmaz, yulaf olmaz, arpa olmaz, domates olmaz. Onu ekmen için ne lazım? Mazot lazım.
Tabii tabii.
Ne lazım? İlaç lazım. Ne lazım? Gübre lazım. Bunları alabilecek paran yoksa bunların hiçbirisi ekilmez.
Hiçbir şey olmazsın.
Ne olacak bu sefer?
Yurt dışına ithal edersin.
Yurt dışından ithal.
Evet.
Zaten para yok, neyle ithal edeceksin? Onu da bırakın. Yurt dışından alınacak olmaktansa oraya verilen paralar yurt içindeki çiftçilere Destek olarak verilse, yani bu dediğim dekar başına yirmi kuruş, elli kuruş, bir lira değil. Süt başına bir lira değil. Adam gibi bir destek olarak verilmiş olsa sıkıntı kalkar. Ama bunun için de çok zaman lazım artık. Çünkü tarımdan sanayiye ne varsa hepsi yok edildi. Buna başta adalet olmak üzere.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Bir kadar yeterli.
Ağzınıza sağlık. Eyvallah.
Sağ olun.
Yeterli. Sağ olun. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.
Eyvallah. Arkadaş, abimiz.
Teşekkür. Cemal Topçuoğlu.
Eyvallah. Şimdi biz de A class T V YouTube kanalımız var. Oraya e, teşekkür ediyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ben teşekkür ederim.
Şimdi siz tabii yaş elli var mı?
Evet, elli elli beş yaşlarında falan varım, evet.
Evet. Şimdi biliyorsunuz e, yağ kuyruğu oldu, yağ sıkıntısı oldu, fiyatlar yükseldi, şeker var şimdi sıkıntılı diyorlar. Yarın bir gün un mun böyle bir şeyler söyleniyor. Neler söylemek istersiniz? Bu gidişat nereye gidiyor? Nedir bu durum yani? Siz tabii yaş olarak bizden daha tecrübelisiniz.
Şimdi her şeyde bir sıkıntı olur. Yani çünkü yani bir tarafta savaş, bir tarafta ekonomik kriz. Yani yapacak şu an için hükümete, her şey hükümete bağlı. Hükümetin elinde. Ben ne desem, halkın diliyle konuşursam bu gidişat hiç iyi gözükmüyor. İnşallah ilerisi daha güzel olur. Yani şu an e, diyebileceğim bu. Bunun dışında e, herhangi bir şeyde yorum yapmam yanlış olur.
Peki siz emekli misiniz?
Evet.
Ne kadar emekli maaşı alıyorsunuz?
Emeklilere gerçekten sıkıntı. Yani emekliler iki milyon, üç milyon, bir de işçi emeklisi için konuşuyorum.
Evet.
Emekçi. Hakikaten iki üç milyon çok az bir ücret. Geçinemiyoruz yani. Bak ben sağda solda ek iş yapmaya çalışıyorum.
Ek iş yapıyorsunuz.
Ama şimdi bir yandan bu pandemi, bir yandan bu sıkıntılar, hepsi üst üstüne geliyor. Hakikaten çok sıkıntılı durumdayız yani.
Evet.
Gerçekten çok sıkıntılı bir durumdayız. Bekliyoruz bakalım ilerisi nasıl olacak, ne bitecek. İnşallah her şey güzel olur.
Peki. Çok, siz bir şey söylemek ister misiniz?
Merhaba, ben e, Tokatlı, e, Anadolu'nun dertli şairi, söz yazarı, bestekar Hacı Meral. Devlet başkanlarımızdan, e, Cumhurbaşkanımızdan tek ricamız şu zamlarda biraz indirim yapsınlar. E, sanatçılara, şairlere destek olsunlar. Konserler açılsın, konser verelim. Ha, bunun için ya, ya bir şeyler yok.
Siz de emekli misiniz?
E, emekliliğime sekiz yüz yetmiş beş günüm kaldı. Ben de hasta bakıcıyım, özel hasta bak.
Öyle mi? Ha, iki seneniz kalmış. Bir şey de kalmadı.
Yani elli yedi.
Yaş kaç? elli yedi. İyi hadi hayırlısı olur inşallah. Peki teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Saygılar sunuyorum.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah sağ olun. Eyvallah.
Abim az önce de dedim ya, işte sanata ve sanatçıya hakikaten sahip çıkmak gerekiyor. Son, son zamanlarda gerçekten e, sanatçı ve Sanatçılar çok sıkıntılı duruma girdi. Hiç kimse sormuyor. Bu insan akşam evine ne götürecek? E pandemisi bir yandan, ekonomik kriz bir yandan. Ondan sonra gece çalışmaları saat on ikiden sonra kapalı. Yani gerçekten çok sıkıntıdayız. Bunun için bir an evvel çözüm rica ediyoruz.
Devlet büyüklerimizden.
Evet, devlet büyüklerimizden bir an evvel çözüm rica ediyoruz. Yani bu sesimizi, halkın sesini duysunlar.
Evet.
Ben bütün e, halkın adına konuşuyorsam halkın sesini duysunlar. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık efendim. Eyvallah. Sağ olun. Görüşürüz inşallah. Ya şimdi A class T V olarak A class T V olarak bu bir piyasa araştırması yapıyoruz da biliyorsunuz bu yağ noktasında bir sıkıntı yaşandı.
Ayrı ayrı
Fiyatlar yükseldi. Şimdi şeker yok piyasada biliyorsunuz.
Evet.
Ramazan'da da un filan diyorlar ama e, sizler neler söylemek istersiniz bu konuyla ilgili olarak? Neden kaynaklanıyor bu?
Hangi konu ya? Hangi konu? Yağ mı kaldı?
Tam adamına denk geldiniz. Yağ konusunda çok şikayetçi.
Hangi yağ? Hangi konu efendim?
Yağ yok, pahalı. Birden fiyatlar elli altmış lira birden yükseldi.
Evet, evet.
Ne, neler söylemek istersiniz bununla ilgili olarak? Biliyorsunuz yetmişli yıllarda da bir kara borsacılık oldu böyle. Yağ kuyrukları oldu, şeker kuyrukları oldu.
Hatta filmleri bile çekiyor.
He, kumpas mı var yoksa gerçekten piyasada bir anormallik var mı?
Vardı.
Evet, şimdi tabii geçmişe baktığımızda, geçmişte bugünü kıyaslamak mümkün değil. Teknoloji çağındayız. Uzaya gidiyoruz, geliyoruz. Geçmiş geçmişte kalmıştır. Rahmetli Süleyman Demirel'in büyüğümüzün de söylediği gibi bugünümüze bakacağız.
Evet.
Bugünlerden faydalanacağız. Nasıl ki bizi yönetenler halka yönelik, halkı, insanları, toplumu nasıl görüyorsalar ona göre hareket edilmesi gerekiyor. Yöneticilerimizin bilinçlenmesi gerekiyor. Bu varlıktan darlık çekmemizin nedeni bizi yönetenler, yöneticilerimiz.
Tabii, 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 evet.
O yüzden onların yaşantısına bakıp toplumla yöneticilerimizi bir mukayese etmemiz gerekiyor. Ben Kanada'da yaşıyorum, yurt dışında.
Evet.
Oradan baktığımda, yaşadığımda ülkemin de o şekilde olmasını isterim.